Almanya'da Bürgergeld yani vatandaşlık maaşı ile ilgili çok çok önemli bir karar alındı. Pek çok değişiklik var. Çalışmayan, iş başvurusu yapmayanların maaşları üç ay boyunca yüzde otuz oranında kesilecek. Plana göre iş bulma kurumunun yaptığı üç çağrıya da gitmeyen kişilerin sosyal yardımı ve kira ödemeleri komple kesilecek. Yani kısaca şunu söylüyorlar. İş var, çalışmıyorsun, ben de senin sosyal yardımını kesiyorum diyorlar. Bu noktada bir istisnai durum var. Jobcenter çalışanlarının tam kesinti uygulamadan önce yardım alan kişiyle son kez bir temas kurması zorunlu olacak. Ya telefonla ya evine giderek bir şekilde ulaşması istenecek. Bunlar denendikten sonra herhangi bir şekilde sosyal yardım alan kişiye ulaşılmazsa almış olduğu tüm sosyal yardımlar kesilecek. Artık yalnızca bir iş teklifini açıkça reddetmek değil, iş görüşmelerinde sürekli isteksiz, engelleyici ya da çalışmamak için süreci sabote edenler de değerli izleyicilerimiz sosyal yardımdan mahrum kalacaklar.